Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş, taşlanmış şeytandan Allah'a sığınırım, Allah'a sığınırız. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla Allah adına. Yeni bir sureyi beraber anlamaya çalışacağız inşallah. İnfitar suresi. İnfitar, yarmak, yarılmak demek. Fetere semavat vel erd, yeri göğü yaratan. Nasıl ki Allah kainatı yoktan yarattıysa, bir zerre, bir zerreyi kainat yaptı. Sonra o kainatı bir zerrenin içine toplar, dürer. Sonra evet, ikinci sura üflenişle onu bir daha yaratır. İze semâ'u semâ'un feteret. Sema yarıldığı zaman, çatlayıp bölündüğü zaman ve izel kevakibu teseret. Yıldızlar, gezegenler dökülüp saçıldığı zaman ve izel biharu fuciret. Denizler birbirine karıştırıldığı vakit ve izel kuburu bu'siret. Kabirler açıldığı zaman, kabirlerdeki dışarı çıktığı zaman alimet nefsun ma kaddemet ve ahharet. Her nefis, herkes neyi ileri aldığını, neyi geri bıraktığını bilir, bilmiştir. Yapması gerekip de yapmadığını bilmiştir. Yapmaması gerekip de neler yaptığını bilmiştir. Neyi öne, neyi arkaya aldığını bilmiştir. Dünyayı mı öne almış, ahireti mi öne almış? O kabrinden çıkınca herkes, istisnasız herkes bunu artık bilmiştir. Allah ona göstermiştir.
Allah insanı kendisine abd olsun diye yaratmış. İnsan bunu biliyor. Allah'ın muradına uygun yaşaması gerekirken, tercihini Allah'a bırakması gerekirken, Allah'a güvenmeyip tercihini Allah'a bırakmıyor, ahireti tercih edemiyor, dünyayı tercih ediyor. Allah'a güvenmiyor. Yani bu nasıl bir bakıştır? Allah'a güvenmemek. Kul Rabbini tanıyamadığı için mi böyle yapıyor acaba? Neden yapıyor acaba? Ya eyyühel insan. Evet, Allah insana hitap etti. Ey insan dedi. Ma garreke bir rabbikel kerim. Seni kerim olan Rabbine karşı aldatan nedir? Seni kerim olan Rabbine karşı böyle mağrur eden, gururlandıran nedir? Allah soruyor. Seni ne aldattı diye soruyor. Kim seni aldatıyor? Ne aldatıyor seni? Senin Rabbin kerimken, sana böylesine ikram etmişken nasıl aldanıyorsun? Evet. Eğer başka birileri bizi aldatırsa, onun bizi aldattığını anlayınca ne yaparız? O artık bizi aldatamaz. Tedbirimizi alırız, bizi aldatamaz. Ama insan kendi kendini aldatıyorsa ancak ölünce uyanır. Kendini aldattığını o zaman fark eder. Kendi kendini aldatıyorsa, kendi kendini aldatmaması için Rabbini dinlemesi lazım. Hükmü Rabbine göre vermesi lazım. Kendi tercihini Rabbine bırakıp Rabbinin tercihini alması lazım. Rabbi onun için neyi tercih etmişse onun da tercih ettiği o olması lazım yani. Evet, Allah sordu, seni kerim olan Rabbine karşı böylesine aldatan, mağrur eden şey nedir? Sonra ne buyurdu? اَلَّذ۪ي خَلَقَكَ. Seni o yarattı. فَسَوَّاكَ. Sonra Seni tasfiye etti, sana biçim verdi, sana şekil verdi. Fe adelek. Hem de tam bir düzen. Her şeyi yerli yerine koydu. Yani kaşını, gözünü, ağzını, dilini, dudağını, başını, elini, ayağını, gönlünü, kalbini, aklını, iradeni. Yani ne bir eksik ne bir fazla bıraktı. Fi eyyin suretin maşa'e rekkebe. Sonra seni dilediği şekilde yaptı. Evet, hepinizi ayrı ayrı özel olarak yarattı. Ama her birinizi dilediği gibi. Dilemek ne demek? Bir şeyi Allah diliyorsa, istiyorsa, evet, onu öyle sevdi. Sevdiği gibi, istediği gibi dedi. Sizi öyle tertip etti. İstediği şekilde tertip etti. Kella bel tükezzibune biddin. Allah hayır dedi. Siz beni ciddiye almıyorsunuz dedi. Siz dini yalanlıyorsunuz dedi. Siz kendinizi yalanlıyorsunuz. Size bu anlattıklarımı yalanlıyorsunuz dedi. Evet, yalan sayıyorsunuz yani. Dilinizde kabul ediyorum deyip gereğini yapmayınca o yalanlamaktır çünkü. Evet, siz dini yalanlıyorsunuz. Din aynı zamanda Allah'ın koyduğu hüküm demektir. Hayatını yaşamak için kime uyuyorsan, neye uyuyorsan o senin dinindir. Ve inne aleykum lehafizun. Evet, siz böyle yapıyorsunuz ama sizin üzerinizde hafıza melekleri var. Kiramen katibin. Onlar kerim olan katiplerdir. Onlar eksiksiz yaptıklarınızı eksiksiz yazan katiplerdir. يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ. Ne yaparsanız onlar bunu bilirler.
Evet. Kerim katipler en ince ayrıntısına kadar ikram edilmiş. İkram edilmiş. Evet, melekler içinde en kerim olanları, vazifeyi en güzel yapanlar. Yani evet, neyi yaparsanız onlar bilirler. Ona göre yazarlar. İnnel ebrare lefi naim. Muhakkak ki iyiler nimetler içindedirler. Ahirette, cennette nimet içindedirler. Ve innel feccare lefi cehim. Muhakkak ki facirler de cehennemin, cehimin içindedirler. Evet. Facir, günah işleyen demektir. Facir. Füccar ise günahı kendisini çepeçevre kuşatan demektir. Öyle bir günaha batmış ki günahı onu çepeçevre kuşatmış. Onu kaplamış. Her zerresine o günah yayılmış. Onunla meşguldür. Evet, böyle olanlar da cehennemin içindedirler. Yeslevneha yevmeddin. O gün Allah'ın hüküm günü, din günü. O gün oraya girecekler. Cennetlikler cennete, cehennemlikler cehenneme girecekler. Ve mâ hum anha bi gâibin. Onlar orada yok olup gitmeyecekler. Cehenneme gidenler evet, orada devamlı kalırlar. Yok olup gitmeyecekler. Ve mâ edrake mâ yevmüddin. Din günü nedir biliyor musun? Din gününü idrak ettin mi? Anladın mı din gününü? Sümme ma edrake ma yevmüddin. Sonra bir daha. Sen nereden bileceksin din günü nedir? Allah buyuruyor. Ben sana anlatmasam sen nereden bileceksin? Din gününü Allah anlatıyor. Yevme la temliku nefsun li nefsin şey'a. O gün hiçbir nefis başka biri için hiçbir şey ödemeye malik değildir, sahip değildir. Hiç kimse, hiç kimse için hiçbir şey yapamaz. Din günü budur dedi Allah.
Ne akraba akrabaya bir şey yapar, ne ana babaya çocuk bir şey yapar, ne ana baba çocuğa bir şey yapabilir. Hiç kimse, hiç kimse için hiçbir şey yapmaya malik değildir. Kadir değildir, sahip değildir. Vel emru yevme izin lillah. O gün emir sadece Allah'ındır. Sadece Allah'a mahsustur. Hükmü Allah verir. O günün hakimi Allah. Evet. Allah ne buyuruyordu ayet-i kerimede? Kıyamet günü Allah kıyamet yerindekilere sorar. O kendini mal sahibi zanneden, mevki sahibi zanneden, bir şeye sahip zanneden, ilahlık taslayan, Rablık taslayanlara o gün herkes dizüstü çökmüş, Allah'tan gelen emri bekliyor. Allah kıyamet yerindekilerine hitap eder, buyurur ki, bugün mülk kimindir? Evet, hiç kimse cevap veremez. Allah cevabı veriyor, bugün mülk kahhar olan Allah'ın. Kahhar olan Allah'ın. Allah Kahhar ismiyle tecelli etmiş. Din gününde, o hesap gününde. Kime Kahhar ismiyle tecelli ediyor? Muamele ediyor. Mülkünde kendisini bir şeye sahip görenlere, kendisini dinlemeyenlere, kendisini ciddiye almayanlara, kendisine karşı saygısızlık yapanlara, Allah'ın emrine, hükmüne karşı ben biliyorum diyenlere, ben akıllıyım, ben işimi biliyorum diyenlere, Allah mülkünden kendisine bir şey ikram ettiğinde bu benimdir deyip kendini ona sahip görenlere, evlat vermiş, bu benimdir, Allah'ın kulü olduğunu unutuyor, bunun üzerinde benim hükmüm geçer, onun Rabbi benim diyenlere, dünyayı ahirete tercih edenlere. Sadakallahu azim. Bir şey sormak isteyen var mı? Buyur.
Biz çocuklarımızı üniversitelere gönderdik. Hiç dini yönden onlara hiçbir bilgi vermedi. Hiçbir konuyla ne onların ilgisi vardı o zaman ne bizim vardı. Şimdi yani biz burada yani bayağı yıpranmış duruma geldik.
Evet.
Hep hayatlarını kazandılar amaçla öyle ettik.
Evet.
Her konuda mutlaka cehalet mazerettir. Biri ben Kur'an'a iman ettim deyince bilgisi yanlış olabilir. Ama Allah'ın bir ayetini duyduğunda, dinlediğinde, okuduğunda gördü ki onun bildiği yanlışmış. Allah başka bir şey söylüyor. Ne yapması lazım? Hemen o yanlışını atıp Allah'ın emrettiğini alırsa bu Kur'an'a iman etmiştir. Geçmişteki yanlış, yanlıştır zaten, o geçti. Ama yok, yanlışa devam ederse Allah'ın ayetlerine iman etmemiştir. Evet, geçmişte bilgimiz yoktu. Böyle olması gerektiğini bilmiyorduk. Genel olarak zaten bu böyledir. Ama bunu anlayınca elinden geldiği kadarıyla bunu telafi etmeye çalışması gerekir. Yapabildiği kadarıyla. Artık bundan sonra da onlar dinler mi, dinlemez mi? Bir de o tarafı var. Evet. Allah'a havale edelim, elimizden geleni yapalım. Yeter ki Rabbimize boynumuzu bükelim. O Gafur ve Rahim'dir. Başka bir şey sormak isteyen var mı?
Efendim, bundan önceki sürede Allah'tan haşiyet duyanları uyarabilirsin.
Evet.
Bunu tam olarak anlamadım mesela.
Kelime manası itibariyle söyledim. Haşyet duymak, büyüklüğün büyüklüğünden dolayıdır. Havf ise, korku ise küçüğün küçüklüğünden dolayı. Bu durumda Rabbini büyük olarak tanıyanlar öğüt alır. Rabbinin büyüklüğünü kabul edenler. Yoksa Rabbini kendi seviyesine indirip put gibi bakmışsa o onun putu olur. O Allah değildir. Allah'a iman etmemiş, kendi putunu kendisi yapmış. İbadette ilahlığı ona veriyor. İbadette. Namazda o namazın Rabbidir. Namaz Allah içindir diyor. Ama dünya hayatını yaşarken Allah'ın neyi emrettiğini bildiği halde onu kabul edemiyor. Bence bu daha doğrudur diyor. Bu Allah'tan haşyet duymuyor. Allah'ın büyüklüğünü kabul etmiyor yani. Hanımına muamele ederken, çocuğuna muamele ederken, eşine muamele ederken Allah'ın hesabını yapmıyor. Komşusuna muamele ederken Allah'ın hesabını yapmıyor. Sorulsa yani bilmiyorum diyemez. %90'ını biliyor.
Allah bize bir peygamber göndermiş, bu dinin bir peygamberi var. Onu bize örnek olarak göstermiş. O nasıl yapmışsa öyle yapmamız gerekir. Öyle şuna buna uydum yok. Ya da bizde adet böyledir, yok. Öyle töreymiş, adetmiş. Senin adetin Resulünün sünnetidir. Sünnet adet demek zaten. Onun adeti. Sen müminsen, Müslümansan, Resulullah Efendimiz'i peygamberin olarak kabul etmişsen, senin adetin peygamberinin hayatıdır. Bakacağız. Nasıl yapmış, nasıl yaptırmış, nasıl tavsiye etmiş. Ona uyunca Kur'an'a uymuş oluyorsun. O canlı Kur'an. Ama işine gelmeyince gözünü kapatıyor. Onu yok sayıyor, peygamberi yok sayıyor. Kitabını da yok sayıyor. Kendine göre hüküm veriyor. Yani işin bir bölümünde Rab benim diyor. Böylesi haşyet duymaz. Haşyet duymadığı için bunu söyleme cesaretini gösteriyor. Söyledim, her zaman için cehalet mazerettir yalnız. Herkes için her zaman. Öğreninceye kadar. İmanda bile bu böyledir. Yani birine ne buyurdu? Biz Resul göndermediğimiz kavme azap etmeyiz dedi Allah. Yakışır mı ona? Bilmiyor, öğrenmemiş, anlamamış. Ona azap etmem dedi. Yakışmaz böyle bir şey. Önce öğrenecek, doğrusunu, hakikisini öğrenecek, sonra onu örtecek ya da yalanlayacak ki azabı hak etsin. Örtmek demek, inkar etmek demek, yalanlamak demek, inkar etmeden gereğini yapmamak demek, yok saymak demek. Evet, aslında bütün bunlardan Allah'ın ayetleri okununca insanlığın durumunun vahameti ortaya çıkıyor. Evet, ne buyuruyordu? Ya eyyühel insan ma garreke bir rabbikel kerim. Seni kerim olan Rabbine karşı böylesine aldatan nedir? Niye kendini böyle kandırıyorsun? Niye böyle yapıyorsun? Seni O yaratmış. Hem de kerim Rabbine karşı. Yani Rabbin sana ikram ediyor.
Her şey onun ikramı. Her şey ona ait. Niye kendimizi ona ait görmüyoruz? O yaratsın, o ikram etsin, o varlıkta tutsun, o sevsin. Onun için cenneti o hazırlasın. O da ters tarafa dönüp ben seni kabul etmiyorum desin. Nasıl bunu beceriyoruz? Nasıl becerebiliyoruz yani? Nereden eğitim aldık? Kim bizi eğitmiş? Allah cehennemlikte anlatırken ne buyurdu? Bir de o dünya hayatını tercih etmiş. Dünyayı ahirete tercih etmiş dedi. Bakalım dünyayı ahirete tercih etmeyen evet, gerçekten kaç kişi vardır? Neyi tercih etmişsen onun peşinden koşuyorsun. Allah onu söyledi. Neyi öne almış, neyi arkaya almış. İnsan dirilince bunu bilecek dedi. Öncelediği şey nedir? Sonraya bıraktığı şey nedir? Evet, bakıyoruz. Dünyadan başka bir şey göremiyoruz. Mevkiden, makamdan, saltanattan başka bir şey göremiyoruz. Elbette ki istisnalar kaideyi bozmaz. Ama Allah bunu böyle anlatıyorsa hiç kimse bu biraz daha yumuşak olsun deyip geçiştiremez. Böyle bir hakka sahip değildir. Bu insanlara fayda değil, zarar olur. Anlasın. Herkes hakkı, hakikati olduğu gibi anlasın. Allah nasıl söylüyor? Bunu bilsin. Ne diyor? Namazını kıl, kimsenin de hakkını yeme, tamam. Yok öyle şey. Allah öyle söylemiyor. Senin sahibin benim, senin Rabbin benim diyor. Önce sana karşı her türlü hakka sahip olan benim diyor. Önce Rabbi hakkımı öde bakayım. Nasıl öde? Nasıl ödeyeyim ya Rabbi? Bana ait bir şey mi var ki ödeyeyim? Yok. Her şey onun. Nasıl ödeyeceksin? Bir sefer teşekkür ederim de tamamdır. Bir sefer ya Rabbi şükür de hakkını ödedin. Bitti. Teşekkür etmedin, sen nankör olmuşsun. Rabbine karşı mağrur oluyorsun. Bu benimdir diyorsun. Teşekkür etmeye bile tenezzül etmiyorsun. Rabbini kabul etmiyorsun.
Yani Allah'a, seni yaratan Rabbine teşekkür etmek, şükretmek o kadar zor bir şey midir? Ya Rabbi bunu sen verdin deyip bütün gönlümüzle Allah'a şükretmek o kadar zor bir şey midir? Şükredersen Allah artırır, etmezsen azabım şiddetlidir dedi. Eğer biz birine bir şey ikram etsek, emanet versek, sonra o kişi dese ki bu benimdir, inkar etse, biz ne deriz? O adam için ne deriz? Söylemeyeceğimiz laf yoktur. Öyle değil mi? Artık ona selam vermeyiz. Emanet etmişsin bir şeyi, ona sahip çıkmış benim demiş. Allah her şeyi sana emanet etmiş, sen benimdir diyorsun. Allah'ın nazarında nasıl bir hale düştüğünü buradan anlaman gerekiyor o zaman. Bir şeye benimdir dediğinde nasıl bir hale düşüyorsun? Nasıl kötü bir duruma düşüyorsun? Biri en ufak bir şey için eğer sana bu şekilde ihanet ederse, bak ona ne yapıyorsun? Oysa ki sen her şeyini Allah'a borçlusun. Varlığını. Seni O yarattı buyurdu. O tasfiye etti. O düzenledi. En güzel şekilde O yaptı. Evet, nasıl böyle yapıyorsun? Nasıl böyle Rabbine karşı mağrur oluyorsun? Allah bizi kendisine karşı mağrur olanlardan eylemesin. Gurura kapılanlardan eylemesin. Onu unutanlardan eylemesin. Kendi kendini aldatanlardan eylemesin. Allah'ı aldattığını zannedenlerden eylemesin. Allah hepinizden razı olsun.